Mermimiz var. Hadi bakalım şu binaya bir girelim. Hayda. Tek alabilir miyim ben seni? Abi öl ya. Lan lan lan. Ay çok korkutucular ya. Okey. Sen bir dur çocuğum, sen bir dur çocuğum. Yürü git, yürü git, yürü git. Tamam. Sakin oluyoruz, sakin. Şuradan başlayalım temizlemeye. Bismillah. Çok büyük bir şey var mı buralarda? Yok, gayet sakin. Şunlar belki canlanır. Canlandı. Sen daha kaçmadan dur bakayım. Aa, ne oluyor? Bir dakika, yerde bir şey var, bir dakika. Evet, şu şeyler, şu şeyler bizi öldürüyor. Bunlar virüs. Gördünüz değil mi virüsleri?